Önünde eğiliyoruz Satir'in. Saati kaç yaptık bu arada?
6.
6.
<laughs> Organizatör 6.
Tamam. Gitmek isteyenler çok haklıymış. <laughs> Peki 2 saatimizi böyle doldurmuş olduk. Ben çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Birlikte seyretmek ayrıca keyifli.
Bir uğurlayalım herkese.
Yarın ve öbür gün güzel seyirler diliyorum. Yarın ben yokum.
Biz de teşekkür ederiz.
Pazarını biliyorum, katılabilirim herhalde sonra.
Evet, yarın sabah saat 10'da başlıyoruz. Gecikme yaşamamak için. Onu rica edebilirim sizden. Başka bir şey?
Yo, herkesin emeğine sağlık arkadaşlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. 10'da başlıyoruz. Bir gecikme yaşamadan. Biraz yorucu bir gündü bence. En azından ben öyle hissediyorum. Herkese iyi akşamlar. Ha bu arada şey de isterim aslında. Hemen acelesi olmayanlarla video size nasıl geldi? Yani böyle bir kaynak bulunabilmesi sizce nasıldı? Muhteşemdi değil mi? Güzel, çünkü bir yıl emek verdik bu iş için, bu videoların Türkiye'ye getirilebilmesi için. Efendim? Aa, çok teşekkürler, sağ olun.
Aa, Ece, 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 Ece.
Güzel.
Aa, Ece.
Ece burada mısın?
Ece nerede?
Ece nerede?
Ece.
Ece neredesin?
Ece nerede Ece?
Ece
Ne oldu Ece'ye?
Hangi Ece?
gitmemişti.
Altyazı.
Çevirilerini yaptı.
Ha, çeviri.
Altyazılarımızın
Daha videolar var ama şey.
Abi hem tercüman hem psikolog.
kahramanı.
Evet.
Şahane bir kadın. Ve müthiş çeviri yapmış yani.
Süper.
Evet.
Aynen.
Beğendiniz mi? Ben çok beğendim.
Ben çok beğendim.
Mükemmel.
Şey de çok hoşuma gitti. Şimdi bu videoların burada olması herkesin çok hoşuna gitti.
Ben Ece'yi kendime alkışlıyorum arkadaşlar.
Peki. Teşekkürler arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.